Arkadaşlar yine Mardin'deyiz. Çok değerli abimiz Hacı Yusuf Yücesoy abimizin yanına gelmişiz. Yine öyle beyazlarından götüreceğiz. Maşallah Hacı abi bu beyazları çok seviyor. Beyazları bayağı bayağı çok atmış. Burada yine en büyük katlarından boncuklar takmıştı. En büyük anaçları ayırdık. Bunlar da yetişmiş büyük olan anaçlarımızdır. Yani bunlar da artık onlar kadar olmuşlar. Hatta bazı anaçlar da var işlerinde. Mesela bu da anaçtır, büyük bir erkektir. Maşallah
En az yedi sekiz yıl.
en az yedi sekiz yıllık bir erkektir. Burada damızlıklarımızın olduğu bir kümestir. Biz bu kuşları götüreceğiz. Zaten daha önce de Hacı abiden gelip götürmüştük yine bu beyazlardan bir kısım. Bunlar da yine devamıdır, götüreceğiz. Hacı abi eşe dosta bir tavsiyen var mı bu kuşlar hakkında?
Vallahi ki alan arkadaşlara hayırlı olsun inşallah. Koysunlar, uçursunlar, yavru tutsunlar onlardan. Uçursunlar. Yani ben memnunum onlardan.
Evet.
Bu yirmi beş otuz yıldır bendedirler. Ben söküyorum onlardan. Mardin'de biliyor, herkes de biliyor söktüğüm zaman. O nasıl söküldüklerini de biliyor. Ya kuşlar öyle yani.
Evet.
Başka bir şey değil yani.
Eyvallah Hacı abi, emeğine yüreğine sağlık olsun.
Sağ ol.
Hacı abi bize iki tane Arap bırakmışsın işlerine.
Ha, bu çakmaklı da üç tane bırakmışım.
Üç tane de çakmaklı bırakmışsın.
Hı hı.
Bu Araplar da eski kuşların mı?
Araplar da eski kuşlardır, söküktür. Makaslı olan söküktür. Diğer er, erkeği de söküktür. Ama onu şimdi uçurmamışım. Bu yeni uçurmuşum, sökülmüş.
Evet.
yirmi beş.
Dişi.
Ha, en son yirmi yedi baş saydım mı kesmişim.
Helal abime.
Ha vallahi.
Üç tane de morsalimiz var.
Ha.
Morsallerden sökük olan var mı?
Bir tanesi söküktür, kendini atıp çıkıyor.
Evet.
Diğerisi e, daha takladadır.
Diğeri daha takladadır.
Ha.
Bu beyazlarımız zaten hiç uçmamış.
Hiç uçmamış, yok.
Abi Hacı abi bu beyazları çok seviyor. Bu beyazların önemleri onun yanında çok farklıdır. Bunlardan, bunların hiçbiri uçmamış. Belki tek tük içinde olabilir.
Uçmamış, yok. İki, bir tane yani. Ha.
O bir tane boyalı vardı.
O sana gösterdiğim boyalı, ha.
Ee,
O boyalı.
evet. Tane boyalı var diyor işlerinde göremiyorum.
Yani onu
Şimdi ya buradadır.
buradadır orada.
Ha buradadır.
Bu aslında bunu da çıkaralım ya. Günah. Ya istersen götüreyim.
Evet. He?
Bu bu.
Ha bu?
Yok, o ayağında bilezik olan.
He.
Unutmuşum onu.
Bir şey olmaz artık, o da kısmetimizdir.
E onu şeye verme ha.
O da anaçtır.
Yani böyle merakçı birisine ver.
Evet.
Çünkü bunlar bildiğin kuşlar değildir ha. Yani böyle şey kuşları değildir.
Eyvallah Hacı abi.
Ha.
Emeğine sağlık olsun abim. Teşekkür edeyim. Şimdi toplayalım, sayalım.
Alo.
Ortalama otuz beşin üstündedir.
Merhaba Mehmet abi. Efendim Mehmet abi.
Yanlış olmazsam kırka yakındır. Yine öyle toplarız, sayarız.
Merhaba Mehmet abi. Ha.
Buranın altlarında da vardırlar.
Ha ha yaptı, yaptı, yaptı.
Evet, orada da vardırlar.
İbrahim abi beni aradı.
Tüm camiaya selam olsun arkadaşlar. Bu Hacı abinin kuşları eski nesil kuşlardır.
E, vallahi daha oğlum uyuyor şu anda. Tamam. Biraz uyansın ben gönderirim.
Bizim de tanıdığımız, bildiğimiz bir nesildir.
Yok yok. Tamam.
Hacı abi
Tamam.
Bunlardan bir damar Allah nurlar içinde yatırsın. Rahmetli Zeki Tekin abimize ait bir tane dişi.
O damardan geliyor ha.
He. Diğerleri de onun kendi kendi beyazlarından biri birine de kan da girmişler.
Kendi beyazları.
Yani Zeki abinin kuşlarının da soyu vardır içinde. Zeki abinin kuşlarının soyundan güzel kuşlardır. Allah bir hayırını görsün. Bu akşam bu beyazları takipte kalın abi.
Amin.
Herkes kendine birer takım kapsın. Bunlardan yavru alsın uçursun. Hacı abi demin dışarıda bana güzel bir laf dedi. Bunlardan dedi yavruyu alıp uçuranlar kuş görsünler, demesinler Mardin'de kuş yoktur. Mardin'de kuş bitmez diyor Hacı abi.
Bitmez vallahi. Vallahi bitmez.
Allah evini şen etsin abi. Teşekkür ediyorum.
Amin.
Çok camiaya selam olsun.
Sağ ol. Hayrı, hay, hayrını gör inşallah.
Sağ olun, var olun.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Takipte kalın arkadaşlar.
Sağ ol.
Araplarımız da ama Arap ha.
Abi bunu şey kimseye verme. İstersen değerli birisine ver. Çünkü bu anaçtır.
Babadır diye.
Ha, vallahi anaçtır.
E bu en büyük anaçtır diye.
En büyüktür işte. Onu da nasıl bıraktım bilmiyorum ya.
Hacı abi biraz anaçları fazla seviyor.
<laughs>
Ya zaten hepsi aynıdır Hacı abi. Hepsi birbirlerinin kardeşleridir, birbirlerinin yavrularıdır.
Ama bunları var ya, bunlar atıp kendini çıktığı zaman var ya, böyle kalbini tutacaksın ha.
Evet. Atıp çıktığı zaman kalbini tutacaksın.
Yem, yemin ederim.
E şimdi çok iyi de ona yavruları değil ki Hacı abi.
Ha. O yavrularıdır ama o ah babadır o.
O babadır ayrıdır. <laughs> Babadır o.
Babadır.
Aynen.
Ha.
Her zaman olduğu gibi, hep ana babaların yeri farklı olduğu gibi o da Hacı abinin gözünde yine öyledir.
Ha vallahi. Ha, ha vallahi. Neyse hediye olsun bir şey olmaz.
Abi selametle kalın, kendinize iyi bakın.
Allah razı olsun. Hayrını.
Abi bu kuşlarımız da gördüğünüz gibi bu akşam YouTube'da Emin Yahşi Canlı Mezat kanalında akşam saat dokuzda mezata atılacaklar. YouTube Emin Yahşi Canlı Mezat kanalına abone olup akşam saat dokuzda bizleri takip edebilirsiniz. Selametle kalın, Allah'a emanet olun.